Arkadaşlar, sizlerle bugün P U B G Mobile'da bir Livik, bir Erangel oynayacağız. Ama tabi süre kalırsa bir de Nus'u oynamaya çalışacağım. İlk öncelikle Erangel oynayacağız. Ben buraya tekli gireceğim. Normalde ben takımlı giriyorum ama bu benim ilk facecam'li videom, o yüzden tek giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi P U B G'nin yeni güncellemesi geldi. Ben de şu an hayırlı işler yapıldı ünvanı var. Bu maçtan sonra takacağım. Şimdi takamadım, unuttum. Şimdi bakalım nasıl bir oyun olacak. İnşallah Allah'ın izniyle güzel, mükemmel bir maç olur.
I got five eliminations just now.
Evet, normalde ben P U B G'de daha önce video çekecektim bilgisayardan. Ama teknik sıkıntılar yüzünden bilgisayarda P U B G hesabı gitti. Onun yüzünden çekemedim. Evet, bu adam beni dövüyor. Hemen haddini bildirelim buna. Yastığı bilenler vardır. Yeni geldi oyuna. Takım arkadaşları fark etmez. Bütün insanları uçurabiliyorsunuz bunda. Aynı zamanda P U B G'yi yeni başlayanlar için biraz öğretim de yapacağım. O mesela altın hanedan görevleri nasıl yapılır? Arada onları da anlatacağım. Ama biz şimdilik maçımıza bakalım. Ben üst alt bölgeye ineceğim ben. Siz genellikle hangi bölgeye inersiniz ben bilmiyorum ama ben genellikle alt bölgeye. Alt bölgede genellikle çok savaş da oluyor. O yüzden aşağı iniyorum. Sizin tek isteğim kanala abone olup like atmanız. Hadi bismillah diyorum, atlayışımı yapıyorum. İnşallah iyi bir maç olur. Bölgede tam yirmi iki kişi, yirmi iki kişi var. Temizlemek biraz zor olabilir belki. Ama temizlemeyi deneyeceğiz. Hop, yerde U M P buldum. Şunu hemen alalım. Güzel. Adamın eline pompalı çıktı ya. Bu oyunun bu mantığını hiç sevmiyorum gençler. İşte bu oyunun bu mantığı yüzünden bütün oyun berbat oluyor.
Evet, kardeşimle P U B G oynayacakmış. Onun da P U B G'si var tabletinde. Onun da çok iyi bir hesabı var. Yani as hesabı vardı ama silindi. Yeni tabletine geçtiği için. Şimdi sizlerle Pochinki'ye ineceğiz. Oradan lootlanırız. Sonra Suk'a doğru rushlamaya başlayacağım. Evet. Livi kardeşimle oynayacağım bu arada. İşi olmazsa. Şu an işi yok gibi. Güzel bir oyun olur. Umarım. Hatta biraz oyun sesini açayım. Evet. Tam iyi böyle. Size çok geliyordur. Bu iyi. Ha, bir sıkıntı çıktıysa üzgünüm. Bu benim ilk facecam'li videom. Hatta ilk oyun videom. O yüzden biraz sıkıntı çıkmış olabilir. Daha önce hiç oyuncu videosu çekmediğim için ilk P U B G'de çekiyorum videomu. P U B G'yi ben üç yıldır oynuyorum. İyi oynuyorum. Şimdi lootlanmamız lazım. Bu arada F P S kalitesi iyi mi ona göre değiştireceğim. Yorumlarda bekliyorum. İsterseniz facecam'siz de video çekebilirim. Yani hiç fark etmez. Yeter ki siz yorumlara yazın. Evet, şimdi şu evde adam var. Bunu alabilirim. Burada. Tamam. Güzel. Şimdi buradan kitimizi basalım. Adam geliyor, kit yetişir. Adam bunun arkasında. İki kişiler. Bu niye? Bu niye? Oldu. Güzel. Şuradan loot'u alır. Rush'a çıkarız Sukula doğru. Evet. Ice otuz iki bulduk. Bayağı da mermi var. Bu bizim için iyi demek ama pardon, yanlışlıkla oldu. Kit basacağım. Kitler çok yer kaplıyor. Oyun neden beş tane aldı bilmiyorum.
Bir tanesini bırakalım. Normalde üç tane alıyor. Şimdi illa buralarda bir yerde bir araba olması lazım. Kardeşime baktım. Ee, iş, işi var şu an onun. Ama Livik oynayacak benimle. Çizgi bak şeyler ortaya çıkmış, onlar beni ilgilendirmez. Geri sarma bıçağı, gelişmiş geri sarma bıçağı ne işe yarıyor bu arada? Ben onu çözemem. Geri sarma bıçağını çözdüm de gelişmişi ne yapıyor? Daha fazla masraf veriyor, yorumlara yazın. Aha karşılar fişek atmışlar. Ona çökeriz biz. Güzel. Şöyle bir sıkalım, adamlar bizim geleceğimizi duysun. Çok uzakta değildir inşallah. Bir tane deve bulduk ama deve bizi çok idare etmez. Fişek biraz uzak bu arada. Biraz hızlı olmaya çalışacağım. Adam var ama biz hep fişeğe odaklanalım. Fişeğe odaklanmak önemli. Onun içindeki silahlara ihtiyacımız var. Mademi arayacağım da burada bulamaz büyük ihtimal. Doğru. Şimdi bunlar fişeğe çökerken yetişebilirsem bir dalacağım oraya. Fişek umarım o kadar uzakta değildir. Fişeğin buralara bir yerlere inmesi gerekiyordu. Fişek nerede çözemedim. Fişek yok. Böyle bir şey olmaz ama fişek yok. Benim acil arabada bulmam lazım. Deve yavaş gidiyor. Şu an bayağı sıkıntılı bir durumdayız. Aha buggy. Bu fırsatı değerlendireceğim, geçeceğim buggy'ye. Şimdi arabaya geçmeye gerek yok. O benzin yarıda ama idare eder. Ya da adamlar olabilir. Oraya bir bakmaya çalışacağım.
Şimdi şuradan dönelim. Şimdi size havalı bir hareket göstereceğim. Hop. Burada bıçak var, beni ilgilendirmez. Hiçbir yer açılmamış. Burada adam yok. Geri dönelim derken buradan araba düşüyor muydu? Ya onu bilmiyordum. Ulan bu ne? Araba cumburlop indi suya. Öf. Bir drift atayım dönüp dedim. Gitti araba cumburlop olduk suya. Böyle bir şey yok ya. Bu oyun beni işte böyle çıldırtmaya başarıyor. Şimdi yarım saat yüzeceğiz karşıya ya. Şimdi size şu görevleri anlatmaya başlayayım. Birinci görev. Lahti aramak için Yıldızlı Saray'a bakın. O lahit Yıldızlı Saray'ın genellikle köşelerinde bulunuyor. Hiç yeri değişmiyor. Önce o lahiti açıyorsunuz. Sonra zaman kumu görevi geliyor. Bakın şurada göstereyim. Bak, zaman kumu aramak için Yıldızlı Saray'a git. Yıldızlı Saray'ın belli bölgelerinde haritada çıkıyor Yıldızlı Saray'da. üç tane zaman kumu var. Ama eğer bunları tek maçta yapmanıza gerek yok. üç zaman kumunu aldıktan sonra o lahte yeniden gidiyorsunuz. Orada orada prensesi uyandırmak için lahte git yazıyor. Orayı açtığınızda ise prenses uyanıyor ve sizden itibar avlusuna gidip yüzüğünü bulmanızı istiyor. Yüzüğü bulduğunuzda ise itibar avlusundaki Felix'in sırrını açığa çıkarmanız lazım. Çıkarmazsanız eğer göreve devam edemezsiniz. İtibar avlusunu bulup orayı açığa çıkardığınız, çıkardıysanız eğer orada onu çıkarmak için bir tane hazine var bilirsiniz. Onu açmamız gerekiyor. Ya düpedüz aşağı inin, ben bilmiyorum. Sonra bir tane şöyle fişekli bir yer var. Görüyorsunuz değil mi? Bak şu bıçağın üstünde. Ha. İşte bu haritanın şu kısmında çıkıyor hep. Şu kısmında çıkıyor. Şu dağlık kısım. Hiç değişmiyor. Hep orada çıkıyor. Onu açtıktan sonra havai fişekler patlıyor. Ve şu yazı alanındaki şu bıçağı bulmaya çalışıyorsunuz. Şu altın asayı buluyorsunuz. Ve sonra maçı kazanıp görevleri bitiriyorsunuz. Bunları tek maçta yapmanıza gerek yok. Bir sürü maça girebilirsiniz istediğiniz kadar. Ben bunları beş altı maçta yaptım. Ve karşılığı olarak hayırlı işler yapıldı ünvanını başarıyla bir şekilde alabilirsiniz. İşte şimdi bir araba bulmamız lazım. Oyuna dönersek. Güzel.
Şimdi burada bir araba olması lazım. Aha, tam da şurada bir buggy var.
Watch out! Marked a vehicle.
Şu buggy'ye gidelim. Burada siz yaylı oku seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Bakın ta karşıda adam var. Gör, onu görenler like atın şu an. Bu adamı eğer arabayla izlersen beğenip abone oluyorsunuz. Beğenip abone ol. Güzel. Şimdi şu okumuzu çekelim. Adamı alabiliriz böyle. Güzel. Adamın da TikTok Mahmud'muş. Evet kardeşim şu an P U B G'ye giriyor Livik oynamak için. Maçımızın bitmesine daha biraz var. Dur. Aa, kaç kişi kaldığınızı görmek için ben biraz kendimi aşağı alayım. Karşıdan bir tane susturucu sesi geldi mesela. Şimdi ona şu I otuz iki ile dalma yerine yaylı okla daha faydalı dalabiliriz ama biraz arabayla ilerlememiz gerekiyor. Şöyle geçelim. Allah. Buralar neden var? Buralar neden var? Bilmiyorum. Adam neredesin? Karşıdaymış. I otuz ikiyi aldık. Keyfi bu, bir bomba atayım mı? Allah kendime geldi. Ay, bomba patladı. Gençler yalnız burada çok doldu. Bir tane araba geliyor. Evet. Adamın eline M G çıktı. Mecbur. Öldük. Eksi on bir yedik. Üçünü öldürüş almışız. Bir tane. beş eleme. Güzel. Eksi on bir yememiz beni biraz üzdü. Ama sıkıntı değil. Sizler için her şey yaparım. Bu arada kardeşim şimdi oyuna girecek. Kardeşimiz şu an biraz oyunun açılmasına var. Kendimi bu ayırmayayım şöyle. Size biraz hesabımı tanıtayım ben de o zaman. İstatistiklerim böyle. Yani buraya çok bakmanıza gerek yok. Burada benim bayağı bir birinciliğim var. Koleksiyonlarda yirmi dokuzuncu seviyeyim. Sergi salonunda bunlar var. Hatta biraz daha bir şey varsa takabiliriz sizlerle. Benim biraz daha bir şeyim olacaktı ama yokmuş.
Hazine de önemli bir şey yok. Burada önemli bir şey yok. Heh, en önemlisi şöhret. Şöhrete geldiğimizde altın kum muhafızını tamamladım. Önceki hafif tamamladım. Üstün başarı tamam. Üstün başarı tamamlandı ya burada. Şimdi benim beğeni meraklısımı almama çok az, çok az kaldı. yirmi sekiz beğeni alırsam eğer beğeni meraklısını alıyorum. Şu, şu eski toprakı aldım. Size bulabilirsem göstereyim bunu. Evet, eski toprak. Bunlardan iki tanesini tamamlayınca ben şunu tamamladım, bir de bunu. Size bir tane eski toprak diye bir ünvan veriyordu. Ben onu aldım. Şu an takılı diye biliyorum. Evet. İşte ben bütün güncellemelerin şeyi var bende. Bak. Mesela kar çılgınlığı hatırlayanlar vardır. Şöyle kendimi yukarı alayım. Gölgenin yolu hatırlayanlar bunda vardır. Dilek ustası, M K öncüsü, dalga öncüsü, kanlı ayın gelişi, kutup avcısı, alışveriş bağımlısı tamamlanmış, bot maceracısı, öncü kaşif, altın kum muhafızı. Evet, bunlar da tamamlanmış. Benim ünvanlarıma bakalım buradan. Gördüğünüz gibi hayırlı işler yapıldı ünvanımız burada. Şimdi ben bunu takmayacağım. Üstün başarıyı mı takalım? Hayırlı işler yapıldığı takayım. Bakın bu normalde otuz gün sürelik veriliyor. Ama gördüğünüz gibi bende yedi gün bir saat yazıyor. Yani bunun yüzünden benim ünvan gidecek bir tane. Tabii ki Türkiye ayarlı burada. Ben futbol çok sever bir insan olduğum için bunu ayarladım buraya. Ama sizlerle bunu değiştirelim. Buraya bir tane şerif avatarı koyalım. Güzel oldu. Çerçeveyi değiştirmek istemiyorum. Bu çerçevem çok güzel benim. Takım zurna tabii ki. Burada bir şey yok. Ben as ustası ünvanlı kadar çıktım ben. Burada isim kartı var. Ben bunu takıyorum. Burada bir şey yok. Aa, burada benim süresi bitmiş. Şunu ayarlayalım. Burada bir tane konuşma yerleri var. Ben bunu buraya ayarladım. kırk sekiz günlük. Evet, ev şeyi normal. Herkese böyledir. I D böyle gözüküyor. Sohbet odası. Bunu kimse kullanmaz. Evet.
Pardon, ben P U B G annem de oynuyor. Ve annemle P U B G çok fazla oynadığım için annemle, annemin adı Brave Hearts oyunda. Onun aile unvanını aldım. Öyle oluyor. Size bir tane şu popülerlik savaşına bakalım isterseniz. Tabi varsa. Popülerlik savaşı gelmedi hiç. Evet, hesap tanıtımı bitti. Size ben şöyle bilgimi de göstereyim. Gördüğünüz gibi burada sekiz bin iki yüz element var. Sar sayamadığım kadar fazla. Ve bugünkü tanıtımımızın sonuna geldik. Kardeşimin P U B G'si açılmadığı için bir dahaki videoda onu oynatabileceğim. Ve tek şu an bir tane Nus oynayabiliriz. Cidden hiç zaman kalmadı. Ama sizler için bir tane Nus oynayabilirim. Yani tabii ki. Nus oynamak bizim görevimiz. Hı, tekli girdik. Sıkıntı yok.
I got the triple elimination medal.
Şöyle kendimi biraz aşağı alayım sizin kişiyi görmeniz için. Toplam otuz kişi var, idare eder. Bunları öğretici geç. Evet. Hemen başlattım maçı. Videoyu ben bu arada büyük ihtimal ya pazartesi yayınlarım ya da salı. Bugün yayınlamam. Şimdi C S Center'a inmeyeceğim. Size bu oyundaki büyük bir boku göstereceğim arkadaşlar bak. Şurada Crystal Bay diye bir ada var. Bilenleriniz vardır.
Ben biliyorum mesela. İlk ben orayı keşfetmiştim. Berkay da bakmıştı.
Evet. Bu arada oyunda adım Ahmet. Adım Ahmet Berkay yani. Kandırıyorsam ben. Evet, bu adada ya resmen mükemmel bir loot alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Bu küçük çadırların içinden anahtar çıkıyor.
Bakın. Bu merdivenli olan yerlerde şöyle bir tane sandığımız var. Şöyle bir tane sandığımız var.
Sandığın içinden anahtar çıkıyor.
Aç diye bir şey bak. Ne diyor? Şu loot'u bir alalım önce.
Sonra e, buradan aşağı in.
Bakın.
Zaten işaret
Adı neymiş? Taş kapının anahtarı.
zaten işareti çıkıyor. Aşağı indiğimizde böyle bir yer var.
Aç diye bir tuş var. Anahtarınız olmazsa burayı kesinlikle açamazsınız. Başka anahtar, bu anahtarı kesinlikle daha ihtiyacımız yok. Yere atabiliriz.
E, zaten o taş anahtarından bize iki tane veriyorlar.
Evet. Şimdi asıl asıl hamle bu sandıkta.
Böyle son
Buradan bize arbalet veriyor.
ve hem de yanıcı oktan.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben çok fena arbalet oynuyorum. Bilenler bilir. Evet. Bu sandıklardan genellikle iyi bir loot vermiyor. Ama isterseniz lootları alabilirsiniz.
Tek ağrı kesici veya kit gibi güzel şeyler veriyor.
E buradan bu arada M dört çıkma şansı var. Ama az.
Evet. Biz Scarlet'i bulduk.
Şimdi eğer diyelim ki bir tekneniz yok bir de yüzmek istemiyorsunuz. Burada karşı tarafa ge- burada karşı tarafa geçirecek teleferikler var.
Burada teleferik var.
Şu an internet biraz kötü. O yüzden kullanamıyorum. Heh. İnternet geldi. Gelmedi. Evet.
Ne?
Evet, şimdi internetim geldi biraz. Evet. Karşı tarafa bunlar sizi geçiriyor. Sonra oyununuzu oynayabilirsiniz. Mükemmel. Evet, oyuna yirmi bir kişi kaldı. Gördüğünüz gibi zaman geçirmek için de birebir. İstediğiniz gibi bu adaya gidebilirsiniz. Hem zaman geçirmiş olursunuz hem de iyi bir lootla oyuna devam edebilirsiniz. Bu arada bu oklar yakıyor bil-, bilmeniz için. Bakın zaten yanınıza o arbalet oku diyor. Buna nişangah almanıza gerek yok. İsterseniz alın, bunun kendi dürbünü var. Nişangah yeri var. İsterseniz altı x falan alabilirsiniz. Bunun sekiz x oluyor mu? Herhangi bir bilgim yok. O konuda yani arbalet oynuyorum dedim yani o kadar da çok kullanan birisi değilim. Genellikle M dört U M P falan yapıyoruz yani. Herkesin yaptığı gibi. En sevmediğim şey oldu. İki tane adam karşıma çıktı. Ve yine öldük.
Neyse, canlanma şeyi var.
Canlan Canlanma helikopteri yetişirse kalkacağız.
Hadi. Hadi. Hadi.
İnşallah yetişir.
Hadi. Hadi. Hadi.
Sizlerle biraz da oynamak istiyorum.
İki, bir.
Son helikopterle çıktık arkadaşlar.
Ha. Çok şükür.
Evet, tam biz iniyorduk. İniyoruz şimdi. Sakin bir yerde lootumu almaya çalışacağım. Tabi o eski lootumu alamam. Ve indiğimiz anda helikopter işareti kayboldu. Helikopter bitti.
Ee, bu arada biz normalde Nusa pek oynamayız. Tek challenge'lar için falan oynarız. Bilirsin Berkay.
Evet. Bu arada diğer video challenge videosu olacak. Bilginiz olsun.
Ne challenge yapsak ki?
İstediğiniz challenge'ları yorumlara yazın.
Herhangi birisini yapabiliriz bence.
Simay bilir biz onlarla ne challenge yapmışız ama şu an videosu yok. Ya, bu ilk facecam'li video.
Hmm, evet. Evet.
Hatta ilk oyun videosu.
Evet. Şey bir eskiden Roblox videosu ve Asphalt dokuz videosu atıyorduk ama ma
Asphalt, Asphalt sekiz videosu da geliyordu.
ama maalesef ki Roblox kapandı. Roblox
Asphalt sekiz de çok oynanacak bir oyun haline gelmedi artık. Yeni güncelleme gelmediği için, yeni arabalar gelmediği için şu an oynayamıyoruz onu.
evet yani
Evet, bu durumu hiç sevmediğim bir durum daha. Karşıma böyle adamların çıkması.
hı.
Bu oyunun bu bugünü hiç sevmiyorum.
Gerçekten böyle çok güçlü adamlar oluyor. Herkes alıyor mesela.
Evet, beşinci olduk, artı dört aldık, güzel. sıfır kill sıfır aset mükemmel.
<laughs> Hayır, gerçekten mükemmel. Benim de oyunun açılmasına az kalmış.
Evet. Ha, maalesef bu videoda gösteremeyeceğim. Ve bu videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, bildirimleri açmayabilirsiniz ama yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Bildirimleri açarsanız eğer yeni videodan direkt haberdar oluyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Bye.